Inspofy'dan herkese merhabalar. Instagram Reels videoları günümüzün en popüler paylaşımları arasında yer almaktadır. Her geçen gün ilginin biraz daha artmasıyla birlikte binlerce içerik arasından kendi videolarınızın beğeni kazanması oldukça zor bir durumdur. Inspofy üzerinden Reels beğeni satın alarak videonuzun öne çıkmasını sağlayabilirsiniz. Üstelik keşfet etkili olan Reels beğeniler sayesinde videonuz Türk keşfet kısmında yer alsın. Hemen Reels beğeni nasıl satın alınır? Örnek olarak gösterelim. Öncelikle buradan hazır paketlerden birini tercih edebilirsiniz. Gönderi bağlantısını yapıştıralım. Burada iki tane gönderim hızı var. Bunlardan birini tercih edebilirsiniz. Ben hızlı gönderim diyorum. üç yüz elli adet girmek istiyorum. Sepete ekle butonuna tıklıyorum. Sepete git diyorum. Altta bulunan devam seçeneğine tıklıyorum. Burada üç tane ödeme yöntemi bulunuyor. Bunlardan kendinize uygunu seçebilirsiniz. Ben direkt Shopier üzerinden devam edeceğim. Devam diyorum. Buradan benden istenilen tüm bilgileri eksiksiz şekilde giriyorum. Ödeme kısmını ilerliyorum. Ödeme, tam, ödeme kısmında tamamlamamın ardından siparişimi başarıyla tamamlamış olacağım. Ödeme adımını tamamlamanızın ardından siparişiniz anlık olarak işleme alınarak istediğiniz gönderi hızında yüklenecektir. Daha fazla bilgi için bizlere WhatsApp hattından kolayca ulaşabilirsiniz.